Göç, göçün kendisi bile insanların zekasını veya nörolojisini değiştiren bir şey.
Öğrenmeyi artırıyor çünkü.
Kesinlikle. Yani yürümek, yol almak, entelektüel demeyelim tabii de bilgi anlamında da bir şey, kültür üreten anlamında da bir şey.
Zenginleştiriyor.
Ve Mezopotamya'ya, yani o Fırat ve Dicle kıyılarına geldiğinizde tabii yani hoş bir dünyayla karşılaşıyorsunuz. Bir kısmı orada kalıyor, bir kısmı Mezopotamya üzerinden Hindistan, İran, Hindistan üzerinden kuzeye kadar çıkıyor. Dolayısıyla biraz bundan kaynaklanıyor. Çıkış, yola düzülme ve kültür üretme. Biraz böyle bir şey yani.
Peki dönelim tekrar Mezopotamya'ya. Ee, ne oluyor da Mezopotamya'da bunlar e, olmaya başlıyor? Yani niçin mesela ilk medeniyet e, izleri Mezopotamya'da?
Evet. Ee,
Çünkü şeyden eskisi yok mesela. Ee, bizim nedir? Göbeklitepe'de eskisi yok. Tamam, sonra Sümer. E, aralarında gerçi beş bin yıl var ama sonra Sümer.
evet. Evet.
Çok eski.
Evet. Yani aslında şöyle düşünmek lazım. Ee, bir kere Zagros Dağları, hani Irak ve biraz Anadolu'ya doğru.
Sınır.